Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Cem. Sizlerle birlikte ne yapacağımız bugün konuşacağız arkadaşlar. Kanalımın adını değiştirebilirim belki. Ama belki değiştiremem. Arkadaşlar, bu videoda ne yapalım diyelim. Ne yapalım? Bu videoda arkadaşlar ben sizlere bir şey anlatacağım. Hani yani FNAF sırrını söyleyeceğim. O kadar. Hani arkadaşlar FNAF 4 çıktı ya. FNAF 4'ün son mini game'inde annemiz, babamız, ablamız ve kuzenimiz mi ne? Çünkü orada şey var. Foxy var. Foxy'nin kafası, Freddy'nin kafası, Chica'nın kafası, bir de kimindi? Bir de Bonnie'nin kafası var arkadaşlar. Ondan sonra onu oyuncak olan Freddy'ye veriyorlar. Ondan sonra hani bir tane çocuk öldürülmüştü ya. Bir tane çocuk o yüzden öldürüldü. Annesi, babası, ablası, kuzeni ya da kardeşi. Neyse işte. Onlar Freddy'nin ağzına o çocuğu koydular korkutmak için. Şaka anlamında. Ondan sonra Freddy'de bir bozukluklar oluyor ve Freddy çocuğu öldürüyor. Arkadaşlar. İlk şey bu. İlk çocuğun ölümü bu. İkinci Puppet. Puppet'ı biliyorsunuz. Purple Man öldürdü. Peki. Nasıl öldürdü? Herkes biliyor. Purple Man geliyor, arabasından iniyor, Puppet'ı öldürüyor. Bu kadar. <laughs> Üçüncü çocuk. Üçüncü çocuk. Şimdi. Üçüncü çocuğu da kim öldürebilir? Foxy mi, Bonnie mi yoksa Chica mı? Hı? Bence üçüncü çocuğu Foxy öldürüyor. Benim tahminime göre.
Aslında Puppet öldürüyor da. Galiba. Bakın. İkinci oyunda Puppet, yani bütün canavarlar Old Freddy, Old Chica, Old Bonnie, Old Foxy, Mangle. Mangle'a da Old Mangle diyebiliriz ha. Aslında denmez. Toy Foxy denilebilir ama bak. Toy Foxy. Ondan sonra ne diyebiliriz? Toy Freddy, Toy Chica, Toy Bonnie, Purple Man. Puppet yani. Ya Purple Man demişim ya. Puppet. Onlar neden bize saldırıyor? Onun sebebi Purple Man. Purple Man yani. Mor adam. Kısacası. Türkçe. Arkadaşlar, ikinci oyunda bir de Shadow Freddy mi ne var? O var, bir de Golden Freddy var. Başka yok. Hepsini saydım galiba. Ondan sonra şöyle birazcık geri çekileyim. Aslında mor adam biz sanıyorlar onlar. Hani o önce bizden önce 7 günü o yaptı ya. O yüzden. O ilk önce 7 günü yaptı. Biz de 6 günü mü 7 gün, biz de 7 gün yapıyoruz galiba. Çok hatırlamıyorum. Yok, biz 6 gün yapıyoruz galiba ya. Neyse. O ilk 7 günde bize kayıtlar yapmış. Ama o kayıt değil. O gerçek arıyor. Kayıt falan değil o. Ondan hani ilk baştaki telefon sesi gerçek telefonun sesi yani. Başka bir şey yok. Gerçek telefonu. Yani. Hani açıp da şöyle kulağımıza getiriyoruz. Alo alo yapıyor. Yani hello hello. Öyle bir şey yapıyor işte. Türkçesini bilmiyorum ben onun. Ondan sonra üçüncü çocuğu Foxy öldürdü dedik. Ama nasıl? Foxy çocuk öldürmedi aslında. Geriye kalan 3 yok. Aynen 3 çocuğu da Freddy öldürdü.
Niye Freddy öldürdü? Freddy aslında içindeki Purple Man'di eskiden. Ondan sonra Purple Man Freddy'nin kostümünü bırakıyor. Ondan sonra Puppet'ı öldürüyor. Puppet'tan sonra Puppet'tan o yerde ölen dört çocuğu görüyor. Niye dört? Çünkü Puppet hayatta. Puppet da bir çocuktu. Ondan sonra neydi ya, dur. Durun bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aklıma geldi. Ondan sonra Puppet Freddy'yi, Chica'yı, yani onlar Aziz Allah.